Herkese merhabalar. Ben Profesör Doktor İsmail Gökhan, Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokul Müdürü. Sizlere bu pandemi döneminde özellikle hareketsiz kaldığımız günlerde evde yapabileceğiniz basit ama etkili egzersiz türlerini göstereceğim. Malumunuz pandemiden önce de teknolojinin getirdiği bir hareketsiz yaşam sağlığımızı olumsuz etkilemekte. Bu yüzden de mümkün mertebe hareketli olmaya gayret etmemiz gerekiyor. Mesela arabayla gittiğimiz yerde öncesinde arabayı uygun bir yere park edip biraz yürüyüş mesafesiyle işlerimizi görmemiz sağlığımız açısından oldukça önemli sayılacaktır. Yine bunun dışında ihtiyaç duymadığımız zamanlarda mesela sağlığımız yerindeyken veya herhangi bir yükümüz yokken asansörleri kullanmamak bu da gün içerisinde daha hareketli olmamızı sağlayacaktır. Şimdi sizlere bölüm bölüm evde yapabileceğiniz basit etkili hareketlerden bahsedeceğim. Hangi hareketi yaparsanız yapın öncesinde mutlaka bir ısınma olması gerekiyor. Yani vücut ısısının arttırılması gerekiyor. Egzersizi daha etkili yapabilme, daha rahat yapabilme adına. Bu evde yapacağınız basit hareketlerden bir tanesi boyun hareketleri, boyun egzersizleri. Bu oldukça önemli. Hele hele gün içerisinde stresli olduğumuz zamanlarda boyunlarda sürekli tutulmalar, ağrılar oluşabiliyor. Bunun daha ilerisi kronikleşince de fıtığa kadar gidebiliyor. O yüzden evde yapacağımız boyun egzersizler en basit şekliyle hiçbir alet, cihaz ihtiyacı duymadan yapabileceğimiz egzersizler, bunları birazdan göstereceğim zaten. Onun dışında üst ekstremite dediğimiz kolları geliştiren, kol kaslarını geliştiren egzersizler. Yine core bölge dediğimiz çekirdek bölge, yani simit diye tabir edilen halk arasında abdominal karın bölgesi ve yan karın kaslarını geliştiren hareketler. Bunun dışında büyük kas gruplarının bulunduğu ve vücut ağırlığının neredeyse büyük bir çoğunluğunu taşıyan bacak kaslarımız ve bunlara yönelik yapacağımız egzersizler var. Yapacağımız ısınmalar kişiden kişiye değişmekle birlikte kişinin yaşına göre, cinsiyetine göre, vücut ağırlığına göre bu ısınma hareketlerinin sayıları arttırılabilir. Kişi tercih ettiği ölçüde veya vücudu ısındığı zaman, öyle hissettiği zaman ısınmayı bırakabilir.
Boyun egzersizleri. Elimizle ittiğimiz noktanın zıttına başımızla aynı basıncı, aynı direnci uyguluyoruz. Her hareket 10 saniye, 12 saniye. Sağ, sol, ön ve arka. Bütün hareketler 3 set şeklinde yapılıyor. Üst ekstremite yani kollar için yapmamız gereken basit egzersizler. Bunlardan bir tanesi şınav. Kişinin vücut ağırlığına göre şınavın zorluk dereceleri var. Bunun için yeni başlayanlar dizler minderde, şınav pozisyonu, baş karşıyı gösterir vaziyette. 10-12 tekrar 3 set. Biraz daha zor olursa eğer normal şınav. Kor bölgesi için çok fazla hareketimiz var ama evde yapabileceğimiz basit, alet gerektirmeyen hareketlerden bahsediyorum. Bunlardan bir tanesi duvardan destek alarak dizleri karna doğru çekiyoruz. Bir sağa bir sola. Yapabildiğimiz kadar ve toplamda 3 set yapıyoruz. Onun dışında yerde Mindere uzandık. Bildiğiniz yarım mekik, tam değil, yarım mekik. Bittikten sonra bu sefer ayakları yarım kaldırıyoruz. Yarım. Ve sonuncusu kor bölge ve sırt kaslarının özellikle postürün dik durması için ilgili kasları çalıştıran bir hareketimiz. Oldukça önemli. Hepimizin de bildiği plank. Vücut ağırlığını kaldırmadaki rolü çok önemli olan bacak kasları için birden fazla çeşitte hareket var. Bunlardan en basit şekliyle evde yapabileceğiniz birincisi squat. Omuz genişliğinde açık. Eller önde. Hareket yavaş ve akıcı. 10-12 tekrar, her biri 3 setten. Onun dışında yine lunge. Bütün hareketleri yaparken vücudun dik durmasına özen gösteriyoruz.